Oh, işte geldik Niloya. Bal kabağın ağır olmadığına emin misin?
Yok yok değil. Getiriyorum.
Niloya kalk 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 kalk. İyi misin? Bir yerin acıyor mu?
Yok yok iyiyim. Ayağım takıldı ama bal kabağını düşürdüm Ümit. Baksana parçalandı.
Aa, evet haklısın Niloya. Ama sana bir şey olmadı sonuçta.
Niloya, Ümit bir ses duydum, ne oldu?
Ayşe <laughs> bal kabağını düşürdük de o parçalandı. Ama Niloya iyi, Nilo'nun bir şey yok.
Neyse neyse tamam, hiç önemli değil. Niloya sen iyisin değil mi?
<laughs>
Tamam. Bal kabağı da hay aksi haftaya kullanacaktım ben bunu ama bu halde dayanmaz, bozulur. Şimdi kullanacağım artık. Ben onu sağlam yerine alayım. Şöyle. Ay, ay suyu da akıyor. Şöyle alayım.
Burada çekirdekler kaldı Ayşe.
Onları temizlerim birazdan. Şimdi bu bal kabağıyla ne yapacağımı düşünmem lazım.
Ayşe ben temizlerim, sorun yok. Tamam, sen bal kabağını pişir. Aslında Niloya akşam film izlerken şöyle bal kabağı çekirdeği, yani kabak çekirdeği çitletebiliriz bunlarla. Ama bu kadar çekirdek kime yeter ki?
Evet. Hem bu kabak çekirdeklerini böyle yiyemeyiz ki. Bunların kurutulmuş olması gerekmiyor mu?
Evet gerekiyor. Benim başka bir fikrim var aslında. Kaygan olmaması için tuzla beraber fırında da kurutabilirdik ama diyorum ki hadi bu bal kabağı çekirdeklerini ekelim. Hem daha fazla bal kabaklarımız olur hem de daha fazla kabak çekirdeğimiz olur. Ne diyorsun Niloya?
Çok iyi düşündün Ümit. Hadi o zaman bahçeye.
<laughs>
Bu parçalanmış bal kabağıyla ne yapacağımı buldum. Güzel bir kabakla hamur hazırlayacağım ve bal kabaklı kurabiye yapacağım. Önce bal kabağını güzelce dilimleyelim. Doğrayalım şöyle. Hamurla karıştırmadan önce püre haline getirmem gerekiyor. Blender'a atalım kabak dilimlerini. Tamamdır. Şimdi diğer malzemeler. Un, biraz süt ve karıştırmaya devam.
Hoppa! İşte Niloya. Oh, bahçe malzemelerini getirdim. Acaba Ayşe bizim bal kabağıyla neler yaptı? Şimdi ekin alanımız işte burası.
Önce toprağı çapalayacağım. Bu kazmayı kullanabilirim.
Bravo Niloya. <laughs> Evet, toprağı yeteri kadar yumuşattığımıza göre sırada ne var?
Kabak çekirdeklerini ekeceğiz.
Kesinlikle.
Evet, bal kabaklı hamuru güzelce yoğuruyorum. Kıvama geldi. Şimdi bir parça koparalım. Kurabiye için yuvarlıyoruz. Ve fırın tepsisine koyuyoruz. Fırına koyup pişiriyoruz. İşte oldu. Kıtır kıtır kurabiye. Bu iki kurabiye arasına krema koyup kremalı bisküvi yapabilirim. Bunlardan daha çok yapmam lazım.
Evet Niloya, bütün bal kabağı çekirdeklerini ektik. Şimdi de
Üzerini bu kürekle toprak örtmeliyiz.
kesinlikle Niloya, üzerini toprakla örtüyoruz ve sonra ne yapıyoruz?
Sulamamız gerekiyor.
Evet, onların ilk suyunu yani can suyunu vermemiz gerekiyor.
Bisküviler hazır. Krema da hazır. Hop. Hemen yapalım. Hazır. Bu da sonuncusu. Harika görünmüyorlar mı gerçekten?
Geldik.
Ah, neredesiniz kaç saattir? Ne oldu?
Biz bal kabağı çekirdeklerini ne yaptık Niloya?
Biz onları bahçeye ektik.
Aa!
Demek bahçeye ektiniz. Bu çok güzel bir fikir.
Evet, umarım bundan sonra bir sürü bal kabağımız olacak.
İnşallah çıkar.
<laughs> Sen ne yaptın?
<laughs> Bakın ben de size bal kabaklı kremalı bisküviler yaptım. Tadına bakmak ister misiniz? Evet isterim. <laughs> Çok lezzetli olmuş Ayşe, ellerine sağlık.
<laughs> Niloya iyi ki bal kabağını düşürmüşsün. Ellerine sağlık Ayşe, bunlar çok güzel olmuş.
<laughs> Afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.